Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Kennen'a karşı Teemo oynuyoruz. Şu an West yüksek elo'dayız. Diamond 1 Master Elo, karşımıza Kennen 1 milyon Kennen arkadaşlar. Zaten adamın profilinden, nickinden belli oluyor.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Ignite'ımı aldım, saldırıdan aldım. Adamlarda 3.5 büyücü var arkadaşlar. Bir tek Senna gerçekten çok ağır AD hasar atıyor. O Kennen, bu pusuyu biliyor olamazsın. Dönerken de o takası tamamlayacağım. Ignite'ımı kullanmadım flash'ını erken almak için. Kullansam muhtemelen flash'ına kadar giderdim ama o zaman da pot basmazdı, direkt base TP atardı. Bu sefer flash'ını zorlamadım. Güzel başlangıç, güzel takas. Elektrik var patlattı. Onun için çok güzel takas bu. Diğer potu da basalım. Warwick botta, okey. İki kamp bot yapmış. Top'a doğru biraz geç rotasyon yapacaktır Warwick. Eğer erkenden bota gittiyse. Şöyle auto Q ile dürtelim. Bu çocuğu biraz daha dürtersem kesebilirim de canım yarının altına düşerse Warwick buraya koşar. Anlaşılan gank atan bir oyuncu. Orman dönmektense. Auto Q. Bir auto daha. Warwick bende. %100. Şöyle yapayım. Kesin bende. Bu çocuk niye böyle bir takas atsın? Ya bende olmasa daha iyi, çok yakın muhtemelen. Ben kule altında base atacağım. Hiç riske atmayacağım. Çok güzel kestik adamı. Q'nu nasıl yesin diye Q'ya verdim. O da güzel işe yaradı. Şöyle bir satın alım yapacağım. Aklın sonu almak istiyorum. Q fulllemeyeceğim. Aa, Kennen geliyor. Kennen geliyor. Okey, tamam, gelmiyor. Vazgeçti. Ya normalde Kennen'a karşı Q fullleyip AP kasabiliyorum. Çok da güzel işe yarıyor. Zaten birçok videomda görmüşsünüzdür. Ama bu oyun büyü direnci kasmam gerekiyor ve auto attack build'i kasacağım için aklın sonu başlamak istiyorum. İkinci şans da bizi bayağı güzel kurtarmış erken oyunda. 100 iyileşme sağlamış. Belki de o 100 iyileşme sayesinde hayatta kaldık. 1 milyon Kennen'ı solo killlemeyi başardık. Kennen bu arada kolay eşleşme değildir arkadaşlar. Zaten zorlanıyorsunuzdur siz de. Teemo tipi arkadaşlarım. Çünkü skill'leriyle hasar vuran bir karakter. Tabii ki auto atayla da biraz hasar atıyor. Kanka çok fazla minyonum var ya. Şöyle 2-3 tane ping atayım da. Bu kadar minyon varken gelirse bana zararı olur sadece. 26'ya 26 minyon. Gayet okey. Yani az kaldı ama yapacak bir şey yok. Kill alıp base attık. Eşit olmamız gayet güzel bizim için. Bu Kennen base'ledi bence. Yo, base'lememiş. Şu an görüş almaya çıkmam lazım buraya. Warwick'in top side'da olmasını beklemiyorum. Biraz önce top side'daydı. 6 level oldu. 6'da bize tek atabiliyor. Şu an büyü direncimiz var biraz ama. Yine de dikkatli olmakta fayda var. Şuraya görüş.
Dakika 6'da yaklaşık burada bu can çıkacak. Ejder alıyor. Kartuş ADC var bir de hiç sevmem. Syndra mid'i de sevmem, Kartuş ADC'yi de sevmem eğer Teemo oynuyorsam. İkisi de beni mahveder. Buraya totem mi atmış? Auto Q. O bana auto atar, ben ona auto Q atarım. Güzel. Onun her auto atağına auto Q atmam lazım ve Q'larını dodge'lamam lazım. Bir tane daha. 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 Kanka ben Teemo'yum. Benim auto atam senden biraz daha fazla vuruyor. Burayı itip çıkmam lazım. Bir de Ignite avantajım var tabii ki. Warwick orada. Yine de plate almayacağım. Şöyle bir ping atayım. Adamla güzel takas attık erkenden. Can değeri benden düşük olmasına rağmen az kalsın kesiyordu. Gerçekten güzel hasar attı. Şöyle bir satın alım yapalım. Kontrol temi almayacağım şu an ya. Mantarlarla görüşü sağlarım. Olabildiğince erkenden aklın sonunu bitirmek istiyorum. Ayakkabıyı aldım hem Q'larını dodge'lamak için hem de ultisinden gelen stun'ı engellemek için. Bizi birkaç kez sersemletebiliyor. Diğer sersemletmelerinin süresi biraz daha az oluyor ilk sersemletmeye kıyasla. Ama bekleme süresi yok. Sanırım 3 hitte bir sersemliyoruz. Ya 3 kez yıldırım çarparsa veya 3 skillinde sersemliyoruz işte. Bu çocuk burada. Vadideler. Tek başına değil o vadide. Birkaç kez daha ping atacağım. Takım iyice emin olsun. Aynen öyle. Gold'u da kendine saldı. 200 gold aldı kendine oradan. Bu çocuğa büyük minyon aldırmak istemiyorum. Hasar yiyebilirim biraz. Adamı 70-80 gold geri düşürmüş oluyoruz bu şekilde. Tam 72 goldmuş hatta. Potu basacağım. Olur da Warwick arkadan gelir dive atmaya çalışırlar. Bir şeyler olur. 73-60 milyon. Cannon'a karşı hem de. Bu çok kötü oldu. Warwick bot da. Ekstra hasar yedik. Burayı itelim. Cannon sanırım base'ledi. Biz de base'leyelim. Bir tane şundan bir de doldurulu bir iksir alacağım. Bu oyun ihtişamlı eşya ne alsam bilmiyorum. Guinsoo alamam. Guinsoo ile çünkü uzun uzun bunlara saldıramam. Vadiyeran güzel gibi bu oyun. Vadiyeran bir de ruh gömleği alırsak eğer hem can çalmamız olur hem de büyü direncimiz olur. Sanırım bu build bu şekilde olacak. Ama takımın çok geri düşmemiz lazım. Geri düşerse benim önde olmam hiçbir işe yaramaz. AD Teemo kasıyorum. AD Teemo geride olan takımlarda bir işe yaramıyor. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Like'lar yine bir tık azaldı. Ben isteyince 2000 like'a kadar çıkıyor like'lar. İstemeyince 600-700'de kalıyor. O yüzden like atmayı ihmal etmeyin. Telefondaysanız bir kez ekrana tıklayıp sol alttan atıyorsunuz. Bilgisayardaysanız da mouse'un kaydırma tuşuyla çok azıcık aşağı kaydırıp yine sol alttan like atabiliyorsunuz. Şimdiden teşekkürler. Ayrıca izleyenlerin %60'ı abone değil. Abone olursanız bu kendini keseceğiz. Abone olmadığınız için kesemedik arkadaşlar. Siz şu an abone olun, bir sonraki videoda keselim. <laughs> Kaybediyoruz oyunu bu arada. Sanırım o kartuş gelmiş. Hem de maske bitirmiş bir kartuş. Neyse bu adam benim buraya pusacağımı düşünmez.
Düşünmüş. Ölmeyecek. O kadar vurmuyor. AP kasmadığım için. Ben de ölmeyeceğim. Birisi geliyor bana. Ulti attı bir de. Yapacak bir şey yok ya. Risk almak zorundayım çünkü takım maçı ağır kaybediyor dediğim gibi. Unlucky game. Manası da bitti. Peki. Manası yok cidden. Kim geliyor bana yine? Sen de gel o zaman. Adam sıfır mana, sıfır can. Burada oynuyor. Ama gank yiyen ben oluyorum. Jungle'ımız autofill diyor ve şu an bize karşı oynuyor diyor. Doğru söylüyor. Şöyle bir bakınca. Cidden shutdown aldın mı dostum? Cidden o Q'yu atmak zorunda mıydın? Bunları keselim bari. Yok. Bizim Yuumi inanıyor kazanacağımıza. Zeri Yuumi ikilisi olduğu için. Zeri Yuumi ikilisi bu maçı kurtaramaz. Top kuleyi açmadılar sadece. Top kuleyi açmaya geliyorlar. O Syndra'nın ölmesi lazım. O bir K için her şeyi atarım. Ona da aynı şekil. Q lazım oraya. Vurdum körü. Tamam, bunun üzerine alması güzel oldu. Adamlar ağır sattılar. Jarvan buna. Benim büyü direncim var. Devam. Jarvan koy ultiyi şuna. Çok güzel. Madem oynayacaktınız niye bu dakikaya kadar bu kadar trollediniz? Niye bu dakikaya kadar Jarvan gank atmadı hiçbir yere ve 1-5-2 oynuyor? Aldı ilk kill'i, şimdi aldı. Aynı şekilde neden 3 ejder verdik? Şimdi mi aklımız başımıza geldi? Baron alacaklar. Nasıl engelleyeceğiz bakalım. Uzak görüşüm yok. Uzak görüş bir tane var. Attı. Burayı doğru oynarsak bir şeyler yapabiliriz. Aa, kartuş. Kartuş ölümü oynuyor zaten. Tamam, bende büyü direnci var biraz. Vaderan da var. Bunlar bayağı kötüler bu arada. Bayağı satıyorlar. Mantar yemiş. Ben bu arada Zeri'ye gideceğim diyecektim. Tamam. Biz mi başlıyoruz?
Karşı ulti atamadın öldü. Karşı ulti atacak doğduğu gibi. Oyna. Mantar yediler. Zeri'nin E'si geldi mi?
Reporting in. Do you want me to bury that?
Base atıp birazcık eşya alıp öyle gelmek istiyorum. Ultin var mı? Base atamadım. Vel'Koz'un base atması lazım. Karşı kesti. Karşı ulti atacak, onu kesecek. Yuumi niye içine geçmiyorsun? Kalkan veriyordu sanki Yuumi. Koydum Q'yu. Vuramıyor. Bir kez daha kestim. Warwick'i güzel counterlıyorum bu arada. Bak, bana inat başlatıyor bu suru. O da öldü. Ben de öldüm. Sıkıntı yok. Gayet güzel, gayet güzel. Onu da kestiler. Ne oluyor? Nasıl oyuna döndük biz? Ya takıma sövmeye başladığım saniyede takım arkadaşlarım oyun oynamaya başladı. Ben inanamıyorum bu maça. Neyse, ruh gömleğine gidelim bakalım. Baron'a gidelim o halde. Ben ruh gömleğinin alt eşyalarını aldım. Gitgide daha dayanıklı olmaya başlıyorum. Tek yemiyorum zaten. Takım savaşlarında bayağı etkiliyim. 17 skorda 13 katkım var. Hani Yuumi'nin bile bu kadar katkısı var. Mantarlarla falan da iş yapıyoruz Vadi Aran'dan dolayı. Devam edelim bakalım. Takım eğer birkaç pozisyonda satmaya karar vermezse winlenebilir gibi gözüküyor maç. Bir de Yuumi'de olduğu için ben ekstra iyileşiyorum. Ekstra kalkan kazanıyorum. Kazanacağım daha doğrusu Spirit'i aldıktan sonra. Zeri'nin de bence ruh gömleği alması lazım. Ne oluyor orada? Mantar yemiş Kennen. Ben Zeri'ye ruh gömleği al derken aha. Oynarız oynarız. Sıkıntı yok. O da ölecek. Yok, ölmüyor. Karşım manası bitti aslında. Flashlamayacağım bile. Baitlendiniz. Base atmam lazım. Karşı ulti atacak çünkü birazdan. Manası yok. Evet. Base atmasam ölmüşüm. Bayağı az vurdu bu arada şaka maka. Biz bayağı güçlüyüz. Adamda da büyü nüfusu çok yok gibi. Yapma. Ben yokken ölürsün. Zaten Zeri ölmüş. Vel'Koz'muş.
Ben bunu keserim ki. Gerçek hasar atıyorum ben. <laughs> 900 Cannon diyorlar. <laughs> İnanılmaz farkımızı koyuyoruz bu arada. İnanılmaz. Umarım çaldırmaz. Çaldırdı. Yuumi'ye kaldı. Çaldırıyordu Jarvan az daha. Yavaşça onu keselim. Ben Syndra'ya odaklandım. Öldü. Ölmedi. Yetişemiyorum ki Sloviye'ye. Kuleyi de alacağız. Baitledim, baitledim. Ölmem. Orada mantar değildi bu. O Syndra'nın EQ'sunu yemeyelim. Bizim takım shutdown falan verdi de ben kuleyi açtım.
Reporting in.
Takım savaşı dönüyor. Takım ölecek.
I owe you one. No holding back. Sting.
Ölmedim.
I'll scout ahead.
Güzel ulti, güzel ulti Cannon'dan. Vel'Koz'dan. Daha doğrusu. Ejder'e başlayalım. Baron'da görüşümüz var. Kenan bir sızmayı denedi de. Sızanmaz. Yarı canı da koydum. Zhonya basamadım. Şu Baron'u artık almamız lazım. Uzak görüş totemi kullanıyorlar. Ben burada görüş alıyorum. Başlayalım bakalım Baron'a. Zhonya basmam lazım. Koydum köyü. Tüm Fox'u ben yedim, ölmedim. Kartuş var. Buradan ben bu kuleyi açarım. Senna çok vuruyor. Bakalım eşyaya para yetmedi diye bunu aldım şu an. Çünkü son takım savaşları. Bu artık garanti. Bakalım bir daha Baron'a başlıyoruz. Bu sefer olacak mı? Sanki bu sefer Warwick yetişemedi. Aldık vallahi aldık. Son ejder. O da öldü. Mantar var orada. O mantar ölür. Bitti oyun. Vallahi bitti oyun. Oyun hem de Cannon'dan gitti. Kazanmayı beklemiyordum. Takım çok güzel oyuna döndü. İnanılmaz maçtı. Son dakikalarda çok konuşamadım heyecandan, oyuna odaklanmaktan. Ben bile kazanmayı beklemiyordum. Cidden. Ya Vel'Koz atmadı bence. Vel'Koz bayağı güzel oynadı. Jarvan dakika 20'ye 25'e kadar yoktu zaten. Diamond 1 30 LP. Teemo ile S kazanmışız. Hasar grafiğinde de bizden çok Vel'Koz, Zeri Ve Senna vurmuş. Biz yine hasarımızı atmışız. Off tank kastık. Bayağı da bir işe yaradı bu arada. Rünler ve build'le beraber. Ama maç buna uygundu zaten. Adamlarda Senna dışında çok ağır AD hasar atan şampiyon yoktu. 18.000 altının en fazla altını biz kazmışız arkadaşlar. Full build olmuşuz. Oyunda benden başka full build yok. Zeri bile full build değil. Şu son eşyayı param tamamen yettiği için aldım. Yoksa buradan Doğan'ın kudreti alacaktım. Daha fazla büyü direnci alacaktım. Şu Cannon'ı göstereyim. Cannon Diamond 1. 971K Cannon olan birisi, top lane main. Bizim Jarvan 4 Master'mış arkadaşlar. Master 104 LP'ymiş. Ama adam autofill muhtemelen. Karşı Warwick de Master'mış bu arada. Güzel maçtı arkadaşlar. Daha fazla yüksek elo maçları istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve like'larda bunu göstermeyi unutmayın. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.